Şimdi konuyu teknolojiye, yani o cam silicinin dijital versiyonlarına, algoritmalara getirelim. Google, YouTube, Instagram, Facebook. Sizce bu platformlar için hepimiz eşit miyiz? Tabii ki de hayır. O cam silici camınıza fırçayı vurarak size bir hizmet teklif eder ve karşılığında para bekler. YouTube algoritması ise videonun önüne bir reklam koyar ve karşılığında sizin zamanınızı veya tıklamanızı bekler. Ve emin olun o da bizim arabamıza bakıyor. Peki bizim dijital arabalarımız ne? Arama geçmişimiz, izlediğimiz videolar, satın alma alışkanlıklarımız, hatta Twitter for iPhone veya Twitter for Android yazısı. Şimdi gerçi X oldu onlar ama işte hala ağız alışkanlığıyla Twitter demeye devam ediyoruz. İşte bunların hepsi birer sinyal. Yine bu üç araba örneğinden girecek olursak eğer, Tofaş kullanıcısı, internete sadece haber okumak için kullanan, nadiren alışveriş yapan, belki de adblocker kullanan kişi, algoritma ona düşük değerli reklamları gösterir. S beş yüz kullanıcısı ise gizliliğine aşırı önem veren, V P N kullanan, çerezleri sürekli temizleyen, profili kilitli kullanıcı. Algoritmanın onu okuması zor. Son olarak Porsche dokuz yüz on bir kullanıcısına gelecek olursak eğer, sürekli online alışveriş yapan, pahalı hobileri olan, belki de Porsche dokuz yüz on bir fiyatları diye aratmış premium aboneliklere sahip kişi. İşte bu algoritmanın zengin çocuğudur, ona gösterilecek reklamlar en pahalı ve en karlı olanlardır. Yani o cam silicinin sizi pas geçtiği veya hedef aldığı